Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ayı oynayacağız. Buraya ok işareti gel. Bu oyunun yapması gereken şeyler, bizim arkadaşlarımız var. Ayı arkadaşlarımız var. Ayı arkadaşlarımızı kurtarmamız ve başka başka yerlere gezmemiz gerekiyor. Kutuptur, şeydir. Şöyle bir arkadaşımız daha kalmış. Hemen basalım üstüne. Bakalım ne diyecek bize. Bu dönem düzlüklerde dengenizi korumayı başardınız. Çok fazla yeteneğiniz varmış diyor bize. Teşekkürler, senin de yeteneğin var. Aa, mağaraya girdik arkadaşlar. Aa, mağarada dikenler var. Tamam. Aa, suya düşeceğim şimdi. Ay, düştüm bile arkadaşlar.
<laughs> Kafasını vurdu, çok komik oldu.
Evet, bayılıyor.
<laughs>
Aa, arkadaşlar burada sarmaşık var. Hemen sarmaşıklar tutunarak çıkalım. Ve gör Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi Kaplumbağa köyüne gideceğiz. Orada kurtarmamız gereken bir şey var mıymış diye.
Havaya uçtu.
Super Bear and Geldik. Son olaylardan önce güzel bir yerde. Köy hakkında bilgi toplamak için kaplumbağalarla konuşmaya çalışın. Bazı kaplumbağalara mor bal bulaşmış. Onlara dikkat edin. Bu kuyunun yakınında şüpheli sesler duyuldu. Kontrol etmeliyiz. Tamam, bu iş bende. Herkesi kurtaracağım. Hadi gidelim. Şimdi bazı kaplumbağalarla konuşacakmışız. Aa, canım var zaten. Evet, ilk önce şunu açayım. Evet. Şimdi çıkalım. A'ya basarak zıplıyorsunuz bu arada arkadaşlar. Opsi. Yay, vurdum arkadaşlar. Vurarak da canlarını yitire, yitirebiliyorsunuz. Sadece onlar yanıyorlar. Evet. Yumruk atabilirsiniz.
Ve A ile B'ye basınca da uçuyor. Yani şöyle. Bakın gördünüz mü? <laughs> Au, arkamdan geliyormuş. Hemen bu. Bilgin. Au. Canım gitti. Ben de onu mahvettim arkadaşlar. Şimdi ben gölün karşısına geçeceğim. Gölün karşısında bir şeyler var diye düşünüyorum. Ve evet. Ay. Arkadaşlar çabuk kaçmamız gerek. Hayır, hiç gelmeyin, hiç gelmeyin. Oo, suya düştüm. Vay, bu su çok sıcak diyor. Evet, biraz sıcak. Aa, kafam dönüyor artık ya. Kafam dönüyor. Oksijenim bitecek zaten suya dalarsam. En iyisi dalmadan yüzmeye çalışayım. Evet. Arkadaşlar bayılıp bayılıp duruyorum. Bayılıp bayılıp durarsam böyle kurtaramam. O yüzden bayılmamaya çalışmam gerek. E, bu gene gelmiş. Bir yumrukla onu mahvedelim. Buraya çıkamamıştık demin. Buraya çıkalım. Ok işaretimiz burayı gösteriyor. Ama olsun, biz burayı da merak ederiz. Buraya da gidelim değil mi arkadaşlar? Şimdi değirmen gibi dönen bir şey var. Neyse. Oh, burada da kaplumbağa var. Onu da dövdük. Oh, burada arı da varmış. Arkadaşlar arılar çok zordur. Bize iğne batırırlarsa yanarız. Ee, ne yapmam gerek? Benim. Gel arı. Yey, vurdum be. Arkadaşlar arıyım. Arkadaşlar arıya vurarak onu mahvettim. Ve şunu mu itmem gerekiyor acaba arkadaşlar? Anahtarı alacağız arkadaşlar biraz sonra. Bunları itersek. Ah, nasıl yapmamız gerekiyor acaba? Of, hadi. Ah, girmedi arkadaşlar ya. Tamam, o zaman şuradan vuralım. Kapatıyoruz böyle önce. O zaman bu böyle olacak. Bu böyle olacak.
Bu da böyle, bu da böyle olacak değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar bu çok zor. Evet, böyle olacak arkadaşlar. Tamam. Ye girdi. Tamam. E şimdi ikinci topumuzu mu şey yapacağız arkadaşlar? Tamam o zaman. Bunu mu yumruk atacağım? Aa, arkadaşlar bunu yumruk atmayacaktım herhalde. Şunu atayım. Bunu atarsam evet oluyor. Yay arkadaşlar. Bu sefer anahtarımızı alabileceğiz sanırsam. Anahtarımız bir türlü gitmiyor ki. Ah. Arkadaşlar gidemiyoruz. Çünkü bizim başka bir şey de yapmamız gerekiyor herhalde. Şimdi anladım. Bir dakika. Hiçbir kuyuya girmeden onu anahtarla birlikte anahtarı iteceğiz onu. Öf arkadaşlar bu neymiş böyle? Tamam. Arkadaşlar burayı sonra yapacağız. Şimdi ben size diğer yerleri göstereceğim. Ee, değirmenden atlayalım. Şimdi karşıya geçeceğiz. Evet. Ops ops arkadaşlar dikenler. Batıyordu az kalsın. Tamam, sarmaşıklardan çıktık. Oh. Bunlar, buna değmememiz gerekiyor ve değmedik. Tamam. Tekrar mı araya? Suya atlayacağım. Gelin bakalım. Gel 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 gel. Gel suya atla gel. Yay. Aa, arı da yandı. Tamam. Şimdi kapıyı açacağız. Haha. Arkadaşlar suya denen değen kişiler. Oh.
Vay canına.
Arkadaşlar böyle bir mağaraya girdik. Anne. <gasps> Arkadaşlar kaplumbağa golemi. Baren beni kurtarmaya geldin. Dikkatli ol, kaplumbağa golem çok tehlikelidir. Size saldırdığında saldırılarından kaçının ve karşılık vermeden önce tükenmesini bekleyin. Ayrıca tavandan düşen taşlara da dikkat et. Sana inanıyorum Baren. Dikkat et, sana saldırıyor. Gelme. Gelme. Aa, arkadaşlar geliyor üstüme. Aa, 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 aa. Arkadaşlar düşüreceğim. Şimdi çok heyecanlı. Buna Arkadaşlar. Taşlardan kaçtık ama onu vur vur vur. Ah, ah. Üç canım oldu. Arkadaşlar. Ah, yuvarlanan top yuvarlanıyor. Ah. Bir gelmesene bir ya. Ah, arkadaşlar taşların üstünden geçiyorum ben. Ah. <laughs> Bir canım kaldı. Ay. Upsi. Vuramadım sanırsam arkadaşlar. Başardın, harika iş. Anahtarı alıp beni kurtarmak için buraya gelebilirsin diyor arkadaşlar. Bu arada bugün erken saatlerde kardeşini burada gördüm. Pek iyi görünmüyordu. Umarım onu bulursun. Kar- Kardeşinin burada ne aradığını merak ediyorum. Onu bir süredir görmedim. Belki de kış uykusuna yatmıştır. Onu Kar Vadisi'nde aramalıyız. Buradan sonraki varış noktası orası. Yey, kaplumbağayı yendik. Arkadaşlar, şimdi bunu kapatalım. Evet arkadaşlar, bir ayıyı kurtardık. Görüşürüz. Bir daha.